Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Backrooms'tayız ama Shrek var. Bugün Roblox oynuyoruz ve Backrooms'tayız. Backrooms'ta Shrek var. Ne diyor? Camdan uzaktır. Yapışırım cama. Devam edelim şimdi. Bu kıyafeti aldım. Ben e, daha önce oynamıştım. Hatta videosunu çekmiştim. Tam atacaktım ve güncelleme geldi. O videoyu da e, şey yaptım. Şimdi neden bu arada ekip yok derseniz ekipten iki kişi ayrıldı. O da Yaşar'la Berat şu an yoklar. Ee, ondan dolayı ne oldu lan? Açmam lazım şunu. Git lan. Git. O Shrek Reis, Shrek Reis neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Koy içeri, koy içeri. Oğlum bunu niye kapattınız? Aptallar, adam ölüyor. Aa! Aa, adam öldü. Aa, adam buraya geldi. Aa! Aa. Çek onu, çek onu, çek onu, çek onu, çek onu. Aptal kız, kız, aptal kız. Yat aşağı, yat aşağı Shrek, yat, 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 yat. Shrek'i yatırdık aşağı. Şimdi. Aha. Burada bir tane dosya daha bulduk ve devre kartı çıktı. Bunlardan silah falan yapabiliyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı biriktirmek önemli. Burada bir şey var mı? Yok. Huh. Ananın avradını yurdunu. Kaç. Kaç. Abi bunlar çok tehlikeli ya. Bakmak bunlara. Şeyi ben öldürdüm ya şimdi, o da beni öldürmesin. Abi bu oyunu tek başına oynamayacağım aşırı. Lan! Aa, Serdar! Selamünaleyküm Shrek kardeş. Ananı. Hop sen orada bir kal. Sen orada bir kal Shrek kanka. Kanka sen orada bir kal. Ne oldu lan? Açtık açtık. Yapma.
Öldüm galiba. Öldüm galiba. Oh, arkamda. Arkamda yardım edin lan. Yardım edin lan. Ama delik var orada. Aa, yardım edin. Yardım edin. Yardım etsenize. Yardım edin lan. Aa, sıkıştım. Lan git lan git peşimden. Kal oradan. Git lan. Lan git lan git. Of. Beni öldürecek. Bunu yapabilirim ama yapmayacağım. Şu, şu benim yapmak istediğim şey. Gel aslanım. Gel aslanım. Gel aslanım. Gel gel. Gel. Buraya girmişti kuşak, hatırladım şimdi ya. Abi git lan. Ya git lan git. Aha. Sen bittin oğlum. Burada bir tane seni öldüreceğim. Shrek bekle kaçıyor. Abi Shrek bana biraz uzak olması lazım. Daha da yakınlaştı. Abi çok yakın. Uzaklaştı lan biraz. Olur mu? Çok uzaklaştı. Oğlum nerede lan o yer? Uf, yirmi canım var. Olabilir, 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 olabilir. Şimdi. Buraya gel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Döndük, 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 döndük. Koş, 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 koş. Koş aslanın parçası koş. Koş, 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 koş. Aa, olmadı lan. Tutturamadık abi. Aa. Aa, aptal gitti. Enayi. Ama mı geliyor lan, git. Ama gelmiyor değil mi? <gasps> Birini öldürüyor arkadaşlar. Nasıl dönme yok? Bunda nasıl dönme yok? Burada nasıl dönemiyor? Abi açıldı. Orası yine açıldı. Sesini duydum. Ananı avradım. Aa lan orada kaldı. Ananı sikeyim.
Aa. Uf. Bu arada osmandım ha. Sandalyeden geliyor. Of of. Oh. Ananı s- Of ya. Kolum ağrıdan. Ne oldu lan? Nerede oğlum bu canavar? Aaaa! Vurma! Ne olursun. Git git. Ne oldu lan göt toş ha? Ananın amına. Ya Şerro. Adam beni öldürdü ya. Hocam. Niye beni öldürüyorsun lan? Gevşek. Gidiyor oradan buraya gelmeye korkuyorlar ya. O kızı ben öldüreceğim. Öldüreceğim ki. Kolum çıktı bak. Aa, ne oldu? Yat lan aşağı. Yat. Yat. Yat lan. Yat. Devam edebiliriz. Ben şu malı takip edeyim bari. Onanın am... Korktum lan. Platinyum. <laughs> Abi gerçekten jumpscare'ı aşırı kötü. Aa, siyah toz. Mük. Mük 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 siyah toz. Bir tane daha ver şuradan siyah tozu. Bir tane daha ver. Pusula verdi lan. Ya koyayım. Ne? Ne? W'de kimse yok. S F'de kimse yok. Bunu açmış mıydık? Açmışız. Şuradan gidelim. Ananı avradını kork. Hihi. Burada bir tane var. Shrek in the back room. Aa. Demişken araya sat. Not defteri.
Shrek nasıl? Shrek geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Ses duydum. Shrek nasıl yazılıyordu lan? Öldüm. Öldüm. Benim bunu güvenli bir yazmam lazım. Hello yeah bitch. Abi kapı. Aha. Şuradan geldi. Ses şuradan geldi. Oraya gitmemiz lazım. Önüme çıkarsa şimdi. Şimdi önüme çıkarsa arkadaşlar. Çok kötü oluyor. Lan! Ana! Hayır. Ah lan kafamı çok zor çocuğu bir daha. Abi Shrek nasıl yazılıyordu ya? Böyle miydi lan? Ha, böyle. Böyle. Shrek. Bu bir notumuz arkadaşlar. Ya oraya niye götürüyorsun? Aptalın oğlu. Ben buradayım çıkınca. Git git git. Gitsene oraya. Oraya. Ananın ay. Bura ne? Lan aç kapıyı ya. Bura dandik. Neyse arkadaşlar. Shrek in the Backrooms ee, bu kadardı. Başka canavar da var, siyah bir canavar. Aa, mal kaldı. Mala kaldı. Mala kaldı. Varı varı bindik. Dan dan dan. Malahım kaldı. Açma. Gir bakalım sen içeri. Sen bir içeri gir bakayım. Hadi görüşürüz. Oha. Aptal Shrek gitmiş. Aptalın oğlu, malın oğlu. Biri anırıyor. Anırıyor. Bildiğin anırıyor. Getir. Getir buraya. Buraya getir. Aptal buraya getirsene ya. Bak tuzağa indirecekler. Aa! İkili geldi lan. Lan ne oluyor birader, öleceksin.
Aptal Emir'i kapattı. Devam edelim. Gel kanka, gel kanka, gel kanka, gel kanka. Aldım ben onu. Aa, vurdu bana, bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu, bana vurdu. Sürekli takip ediyor. Her şeyi beni takip ediyor. Vur şuna, bunlara vur. Bunlara vur. Bunlara vur. Aa, arkadan da geldi lan. Kapat. Git lan. Git. Kış. Oğlum ne oluyor lan? Lan baskın yaptılar. Baskın. Onun açılması lazım. O açılırsa bunları öldürebilirim belki. Açıldı lan. Gel dayı, gel dayı, gel dayı, gel dayı. Anneanne. Abradi. Abraha mingol. Buraya girdik. Girdik buraya. Peşimdeler. Peşimdeler, yapma. Yapma. Zıpladım üstünden. <laughs> İmal. İmallı. Bunu da takip edin abi. Abi vurmayın bana. Vurmayın. Jumpscare yemek istemiyorum. Kapat şunu da. Kaç kaç. Kaçın lan aptallar.